Kalemimi değiştireyim hemen. Kalemimi yazmıyorum şu an. B harfim vardı. Onu nasıl gösteriyordum? İlk bir çubuk çiziyordum. Sonra yuvarlak yapıyordum. Tekrar bir yuvarlak daha yapıyordum. Evet. Şaşırıyorduk. Sonra E öğrenmiştik. Çocuğu E, E diye uyutuyorduk. I'yı öğrenmiştik, değil mi? Isırık. I. Sonra E, B, E. E. Tekrar edin. I, B, I, I. Evet, çok güzel. B, I, B. Okuma yazmanın aslında önündeki en büyük engel aldığımız tepkiler oluyor. Yaş biraz da ilerlemişse bu yaştan sonra okuma yazma öğrenip ne yapacaksın? Okuyup yazıp ne yapacaksın? Ne işine yarayacak gibi tepkiler alabiliyoruz. Aslında bu doğru değil. Şunu söylemek lazım bu kişilere, hani benimle beraber her zaman hastaneye gelebilecek misin? Benimle beraber her zaman bankaya gelebilecek misin? Veya benimle beraber her zaman beni otobüse bindirebilecek misin? Otobüse binecek miyiz beraber? Benimle gelecek misin? Bu mümkün mü? Değil. Çünkü herkesin kendine göre bir hayatı var. Sürekli birine tabi olarak yaşamak doğru olmaz. Bu nedenle hani benim bağımsız olmam gerekir dememiz lazım. Bunun için de okuma yazma öğrenmeliyim dememiz gerekiyor karşımızdaki kişiye. Onu da bu şekilde anlaması gerekiyor. Hani baktığımız zaman kursiyerlerimiz bankaya gittiklerinde sorunu yaşıyorlardı. Adlarını soyadlarını yazarken, imza atarken, hastaneye gittiklerinde TC'lerini söyleyemiyorlardı. Mesela okuma yazma öğrenerek bunları telafi ettiler, artık söyleyebiliyorlar. Ayrıca doktorun odasını bulamıyorlardı. Bunlar da artık kolaylık yaşıyorlar. Otobüse binerken çok sorun yaşıyorlardı. Mesela sürekli otobüse sormak durumunda kalıyorlardı. Nereye gidiyor? İşte hani numarayı okuyamıyorlardı, yeri okuyamıyorlardı. Bunlar da çok kolaylık sağladılar. Telefon kullanmada da çok kolaylık sağladılar. Artık telefonda tuşlayarak veya basarak hani baktığımız zaman numaraları yazabiliyorlar. İstedikleri numarayı arayabiliyorlar, kaydedebiliyorlar. Bunların hani hem teknolojik olarak sosyal hayatta, günlük hayatta faydalı oldular. Hani kendilerine okuma yazma faydalı oldu diyebiliriz. Çeşitli şartlardan dolayı eğitim, öğretim hayatımıza devam edememiş olabiliriz. Ama bunu telafi edebiliriz. Bu nedenle herkesi okuma yazma kurslarına davet ediyorum.
Yerine koyacağız. Neye gelecek?
Evet, öyle de yazabilirsiniz.
Tane.
İki tane şeklinde de yazabilirsiniz.
İki tane. Bekir birlikte balık tuttu.
Evet, siz okuyun. Evet.
Okuma yazmaya başladım. Harfleri çokça bilmezdim. Şimdi iyice öğrendim. Dün bir yerlere gittik, orada yazıları da okumuş oldum. Hastanede ne olduklarını öğrenmiş oldum. Kendimi daha iyi hissedeyim bile okumuş olunca. Çocuğum anne bırakma ne olursun oku dedi. Arkadaşlarım dediler hep bana yardımcı oluyorlar, oku daha ileride daha neyle karşılaşacaksın belli olmaz dediler. Yani memnunum okumaya. Allah kimlerin varsa gelmeye nasip olsun. Bizlere buralarda çok kolaylık ettiler. Büyükler Allah razı olsun, böyle şeylerle karşılaştık. Mutluyum.
Birlikte masada balıkları yediler.
Hadi sorulara gelelim.
Vallahi bildiğin insan unuttu.
Biz
Daha
Burak ile Bekir tuttu diyoruz ya. Hemen şuraya Burak ile Bekir. Kim tuttu balıkları?
Burak'la Bekir.
Evet.
Burak İ L Burak ile B Kir Bekir Bekir Tut tuttu.
Hemen.
Kendime özgüvenim gelişti. Düşündüklerimi yazabiliyorum. Hiç yazamıyordum. Yani okumadan hiçbir şey elde edemiyordum ama şimdi yazabilince iyi oldu. Torunumu götürdüğüm zaman hoca bir şey soruyordu, bilmiyordum. Şimdi ona cevabını verebiliyorum. Bankaya da kendim gidebiliyorum şu anda. Kimse birini olmadan gidemiyordum. Adres sorsalar bilmiyordum. Şu anda iyiyim. Yazabiliyorum ya. Yazınca aklımda duruyor. Hemen çıkarıp biliyorum yani. İyi oldu. Tabii mutluyum. Allah'a şükür.
Sayalım.
5, 6.
6.
6.
5, 6. Evet.
Artık okuyup yazabiliyoruz. Evet, okuyabiliyoruz. Hoşça kalın. Allah razı olsun.